Hayatın Rengi'nde şimdi ruhsal farkındalık eğitmeni Bülent Doğdu var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz.
Şimdi soru bombardımanına hazır mısınız?
Tabii ki.
<laughs> Peki. O zaman bu ruhsal farkındalık dediğiniz şey nedir? Yani farkındalık nedir?
Şimdi farkındalık bilincinde olmak anlamına geliyor. Hayatın içerisinde yaptığımız, yürürken etrafımızda gördüğümüz veya bir işle uğraşırken farkında ve bilinçli olarak e, yaptığımız her şeyi kapsamakta. E, günlük koşuşturmacada birçok şeyi atlıyoruz, anda kalamıyoruz. Ya geçmişi ya geleceği düşünüyoruz.
Evet.
Biraz anda kaldığımızda farkındalık oluşmaya başlıyor.
Peki hocam, kendini sevmek nedir? Kendini sevmek bilinçli midir?
E, kendini sevmek şununla çok karşı, e, karıştırılıyor. Bencillikle çok fazla karıştırılıyor kendini sevmek. Kendini seven insanlara bakıldığında ya çok bencil şeklinde yaklaşılabiliyor. E, kişi sadece ben diyorsa bu bencilliktir. Eğer önce ben diyorsa kendini sevmektir. Şimdi biz e, genellikle hep öğrenirken başkalarını sevme kısmını çok öğrendik. Ama kendimizi sevmiyoruz. Bu bilinçten biraz uzaklaşıyoruz.
Evet, ihmal ediyoruz. Kendimizi ihmal ediyoruz bence hocam.
Tabii ki kendimizi ihmal ediyoruz. Yani evet. Kendi içimizde sevgiyi oluşturmuyoruz. Sevginin ne olduğunu aslında içten bilmiyoruz ve başkalarını sevmeye çalışıyoruz. O sevgi içimizde yoksa başkalarını sevemeyiz. Onun için öncelikle sevgiyi kendi içimizde oluşturmamız gerekiyor. Kendimizi sevmemiz, değer vermemiz gerekiyor.
Böyle aynanın karşısına geçip arada, değil mi?
Tabii ki
Kendimizle konuşmamız da gerekiyor bence herhalde.
kesinlikle eğitimlerimde bu çalışmayı çok fazla veriyorum. Aynanın karşısına geçip gözlerinin içine bak ve kendini sevdiğini söyle şeklinde.
Harika.
Bunu ilk defa yapan insanlar çok garip duygular hissediyorlar. Çok farklı duygu içerisine giriyorlar. <laughs> Ama bir yerden sonra çok daha kolaylaşıyor. Kadınlarda biraz daha aynayla haşır neşir olduğunuz için kolay da biz erkeklerde biraz daha geriden geliyor bu.
Tabii tabii. Tabii. Doğrudur. Yani aslında bunlar herhalde bir takım çalışmalarla yapılabilen şeyler. Ee, peki genelde siz e, size gelen e, danışmanlarınız mı diyelim?
Evet.
Onlarla çalışırken e, hayat amacımızı nasıl bulabiliriz dediklerinde nasıl bir yol gösterecekler? Yani gösteriyorsunuz ya da ya hayat amacımızı nasıl bulacağız?
Şimdi insanlar hep hayat amacını sorgulamakta, ne olduğunu sorgulamakta.
Evet.
Bunu bilmek için, bulabilmek için öncelikle kişinin kendini tanıması gerekiyor. Neyi seviyor, nelerden hoşlanıyor veya hedefleri ne? Biraz kendini sorgulaması, kendine değer vermesi gerekiyor. Kendini bir tanıması gerekiyor. Ben kimim sorusunu öncelikle sorması gerekiyor. Kişi kendini tanıdıktan sonra e, nelerden hoşlandığını veya neler yapmak istediğini bu şekilde belirleyebilir ve hayat amacı kendiliğinden sonrasında oluşmaya başlıyor. Ama kişi öncelikle az önce dediğimiz gibi kendini sevecek ve kendini tanıyacak.
Peki hocam isteklerimiz, e, hayallerimiz nasıl gerçek olur? Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi e, her insanın istekleri var. Birçok şey istiyor. Evim olsun, arabam olsun veya e, maddi manevi birçok şey istiyorlar. Fakat şunu genellikle insanlar sormuyorlar. Bunu gerçekten istiyor muyum?
Evet.
Şimdi dışarılarda görüyoruz, özeniyoruz. Çoğu şey özenti oluyor aslında. Gerçekten isteyip istemediğimizi bilmiyoruz. Öncelikle kişiler şunu kendine sormalı. Ben bunu gerçekten istiyor muyum? yüzde yüz istiyor muyum? Bu benim gerçekten hayalim mi?
Hazır mıyım ya da?
Tabii.
Sadece maddi şeylere odaklanmak değil de
Tabii ki. Maddi manevi hepsi bunun içerisine giriyor. Öncelikle bu gerçekten istediğimizi bir karar vermemiz gerekiyor. Herkes ev araba istiyor da bunun için gerçekten çaba sarf ediyor mu? Bu da bir soru işareti. Yani oturduğumuz yerden gelmeyecek bunlar.
Yani sadece istemek yetmiyor derken e, onu bir açabilir misiniz?
Şöyle zihinsel istemek yetmiyor. Kalpten istememiz gerekiyor. Kişi kalpten isterse kalpten istediğin her şey gerçekleşir. Biz insanlar genellikle zihinden istiyoruz.
hmm,
O olsun, bu olsun şeklinde hepsini istiyoruz. Ama kalpten gerçekten istediğinde oluyor. Yani çocuklara baktığımızda zihni çok fazla kullanmazlar. Her şeyi kalpten yaparlar. En başta sevgiyle birlikte. E, onun için çocukların istekleri biraz daha çabuk gerçekleşir. Biz zihni devreye sokuyoruz. E, bir şey istediğimizde ilk etapta istiyoruz. Sonra bilinçaltı diyor ki nasıl olacak ki? Sen bunu yapamazsın ki şeklinde kandırmaya başlıyor ve bizi oradan soğutmaya başlıyor. Ama kalpten istedikten sonra o inanç oluşuyor. yüzde yüz inançla.
inanç olduğu zaman o zaman daha fazla çalışmaya, daha fazla çabalamaya, onu bir şekilde elde etmeye çalışıyoruz, öyle mi?
Tabii ki ve o titreşim olayına giriyoruz. O frekansa giriyoruz. Onunla ilgili isteğimiz neyse bununla alakalı e, olayları, durumları, kişileri de hayatımıza çekmeye başlıyoruz. Bir şekilde mıknatıs gibi o durumları hayatımıza çekiyoruz.
Ben inanırım ama ona. Sabır çok büyük bir imtihan. Nasıl sabırlı oluruz? Yani siz derslerinizde bunu gösteriyor musunuz? Yani sabırlı olmanın teknikleri mi var?
Şimdi e, özellikle bilinçaltı değişimi konusunda bana çok fazla geliyorlar. Yani iki günde hemen bilinçaltım değişir mi gibi.
Yok.
<laughs> e, bu noktada sabırsızız. Yani ben bir şey yaptım, hemen ertesi gün sonucunu göreyim şeklinde.
Tabii.
E, sabır konusunu e, bir hikayeyle bir de Mevlana'nın sözüyle anlatayım. En azından kişilerin aklında e, hikayeyle çok daha net oluyor. Eğitimlerde özellikle ben bunu çok uyguluyorum. E, bambu ağacının bir hikayesi vardır. Çin'de e, bambu ağacının tohumunu toprağa ekerler. İlk yıl sularlar, gübrelerler, Bir yıl sonunda bakarlar yok. İkinci yıl yine devam ederler. Sulamaya, gübrelemeye, bakımını yapmaya yine yok. Üçüncü yıl, dördüncü yıl, beşinci yıl aynı işlemlere sabırla devam ederler. Beşinci yıl sonunda artık bambu filizlenmeye başlar. beş altı hafta içerisinde yirmi beş otuz metre seviyesine gelir.
Oo.
Bakıldığında bambu acaba beş altı hafta içerisinde mi yetişti yoksa bu beş yıllık süreç içerisinde mi? Sabırla devam ediyorlar.
Peki hocam, sürekli pozitif kalmak, hiçbir olumsuz olmadığı şekilde yaşamak mümkün mü?
Şimdi bu noktada e, genellikle bilinçaltı çalışmaları yaptığında hep pozitif düşün şeklini sunarız ve insanlar da şunu düşünüyorlar. Acaba hayatta hiç olumsuzluk olmayacak mı? Hep pozitif mi yaşayacağız? Böyle bir şey yok. Yani hayatın dengesinde artı ve eksi var. Pozitif ve negatif var. Buna bilimsel olarak baktığımızda proton ve elektron olarak bakıyoruz zaten. Artı ve eksiler hayatımız içerisinde gerçekleşiyor. Yani şer de olacak, hayır da olacak. Evet. Hepsi bu noktada olacak. Önemli olan nokta şu. Olumsuzlukları yaşadığımızda insanlar o olumsuz duygu içerisinde kalıyorlar. Bunu besliyorlar ve o olumsuz duyguyu büyütüyorlar. Bunun için de pozitifliği göremiyorlar. Ee, pozitife de negatife de yaşadığımız olaylara anlam yüklediğimizde onları büyütürüz. Hangisine yüklediğimize bakmamız gerekiyor. Bu noktada ben pozitif yaşadığım durumlara anlam yüklemeyi daha fazla yapıyorum ki pozitif çoğalsın.
Hı hı.
Olumsuzluklar olduğunda da evet şu an bunun böyle olması gerekiyormuş deyip kabule geçiyorum ve olumsuzluklara takılmadan daha pozitif bir hayat yaşayabiliyorum.
Harikasınız hocam.
Peki bilinçaltını değiştirmek için uyguladığınız yöntemler nedir? Ben açıkçası onu çok merak ediyorum. Nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Şimdi <laughs> tabii e, yıllardır bu noktada birçok eğitimler aldım.
Ben de merak ediyorum şu anda. <laughs> Herkes merak ediyordur tahmin ediyorum, bütün izleyicilerimiz.
Bu eğitimleri alma sebebim de kendi hayatımı değiştirmekti. E, bir eğitmen olma gibi bir düşüncem yoktu aslında. E, tabii kendi hayatımı değiştireyim diye yaşadığım problemleri değiştirmek için eğitimler aldım.
Kendimi orada buldum diyorsunuz.
E, sonraki süreçte çevredeki insanlara anlatırken gördüm. Yani onlarca eğitimler aldım. Neler yapıyorum? Öncelikle bilinç altında yaşadığı durumlar e, neler? Bunları bir tespit ediyoruz. Bunları e, bireysel seanslarla veya konuşma terapileriyle bunları test ediyoruz. Sonrasında çıkan sebeplere bakıp bunlarla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Bunlar genellikle bireysel oluyor. Bununla birlikte e, meditasyon kampları, bilinçaltı kampları düzenliyoruz. Bu kamplarda da çok ciddi açılımlar oluyor.
Başka başka şehirlere mi gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Tabii e, her seferinde farklı bir şehirde bu kampları düzenliyoruz.
Hı hı.
En azından bölge bölge o insanlar, o bölgede yaşayan insanların daha kolay erişebilmesine yönelik.
Hı hı.
Bununla birlikte de ruhsal farkındalık eğitimlerim var. E, üç seviyede zihin, beden, ruh şeklinde üçer aylık eğitimler. Çünkü bilinçaltının değişimi çok kısa bir sürede olmaz.
Tabii ki.
E, alışkanlıkları yirmi bir günde kazanıyoruz. Bilinçaltının değişimi de doksan gündür. Onun için bu eğitimleri de üçer aylık süreçler içerisinde gerçekleştiriyoruz ve e, kişiler hayatlarının değiştiğini süreç içerisinde gözlemlemeye başlıyorlar.
Peki hocam, yoğun tempoda çalışıyoruz. Ee, genelde insanlarımız hep koşturma içerisinde. Geçmiş gelecek düşünceleriyle zihinler çok dolu. Ee, çok konuşan zihnimizi susturmak için neler yapmalıyız?
Hı hı.
O içeride değil mi? O hiçbir şey, o susmuyor hiçbir şekilde. Bir ben var derler ya, benden içeri.
Tabii.
Asla susmuyor.
O konuşurken genelde ya geçmişi konuşuyor ya geleceği konuşuyor zaten.
Evet, sürekli meşgul.
Çoğunluğu insanların
Evet evet, anda kalmak çok zor.
Doğru.
Ben andan böyle hani anda kalayım deyip ana odaklanıyorum. O anda bile gene o aklım bir karışıyor yani.
şimdi komple e, bir anda anda kalmak mümkün değil zaten. Evet, biz hep anda kalmaktan bahsediyoruz ama bu bir anda olabilecek bir şey değil. Süreç içerisinde. Şimdi e, zihin konuşurken geçmiş, ya şunu yaptım, bununla ilgili pişmanlıklarım var, keşkelerim var.
Doğru.
E, onu öyle yapmasaydım, böyle yapsaydım daha iyi olur şeklinde zihin sürekli konuşuyor. Veya gelecekle ilgili kaygılar konusunda konuşuyor. En basit yöntem kişilerin uygulayabileceği e, nefesini izlemeleri. Burnundan nefes alıp verip gözlerini kapatıp sadece nefes alışverişini izlediklerinde o süreçte yine düşüncelere gidecek zihin. Sonra yine nefese odaklanacak. Bunu bir on dakika yaptığında e, zihin daha sakin olacak. Özellikle e, insanlara yatmadan önce bunu öneriyoruz ki o dolu zihinle yatma, çünkü uykun da verimli olmuyor. Sabah kalktığında da tam verimli bir şekilde uyanamıyorsun. Özellikle gece yatmadan önce bunu yaparlarsa e, çok güzel sonuç elde ederler.
Ne yapıyorlar? Burundan nefes alıp ağızlarından veriyorlar ve o anda bir on dakika mı nasıl yapıyorlar? Bir gösterin.
Bir ya şöyle e, birkaç teknik var. Bir tanesi sadece hiçbir teknik kullanmadan herkesin doğal nefesi nasılsa, alış hızı nasılsa aynı şekilde normal nefes alışverişini gözünü kapatıp ona odaklanmak.
Ona odaklanıyor.
Gözümüzü kapatıyoruz. Sadece nefes alışverişimize odaklanıyoruz.
Tamam.
on dakika mı süremiz?
on dakika yeterli. beş dakika, on dakika bu kişiye göre değişir ama e, en azından ilk başlayanlar on dakika uzun bir süre gelebilir. Bir üç dakika ile beş dakika ile başlasınlar şeklinde.
Sonra
Yani en azından o anda zihnin uzaklaşmış oluyor.
Tabii.
Ona adapte olmuş oluyor.
konsantre de olunmuş oluyor aynı zamanda.
Tabii ki. Bununla birlikte bir teknik daha var. Ee, özellikle sağlıklıysa sağlık problemleri, işte örneğin yüksek tansiyon gibi olmayanlarda uygulamalarını öneriyoruz. Ee, burada örneğin burnun sağ deliğini kapatıp soldan derin nefes alıyoruz. Sonra diğer tarafı kapatıp buradan yavaşça nefesimizi veriyoruz. Yine buradan nefes alıp kapatıyoruz.
Hı hı.
Buradan nefesimizi veriyoruz. Bunu günlük üç dakika beş dakika yapıldığında beynin sağ ve sol lobunu dengeleme olayı oluyor. Ve zihin rahatlıyor. Bu çok etkili bir yöntemdir.
Hmm. Kolay da bir ayrıca yapılabilir
Evet.
Tabii ki yani
de bir şey.
Herkesin rahatlıkla yapabileceği.
e, bu noktada eğer rahatsızlığı olan varsa doktoruna danışıp bu nefes tekniğini uygulayabilir miyim şeklinde bunu da bu şekilde uygulayabilir. E, çok basit ama çok çok etkili bir nefes tekniğidir.
Harika.
Peki hayatımıza mutluluğu arttırmak için yapabileceğimiz, uygulayabileceğimiz neler var?
Şimdi e, herkes,
Kişisel olarak o mutluluğu hani nasıl arttıracağız?
evet, herkes o mutluluğu istiyor, mutlu olmak istiyor.
Yani tabii insanın gayesi o tabii.
Evet.
Ne hayatta mutlu olayım, çocuklarım mutlu olsun, sevdiklerim iyi olsun.
Tabii.
Zaten hep böyle gidiyor.
Aynen. Bunu şu anda oluşturmamız gerekiyor. O da nasıl olacak? Öncelikle içimizdeki sevgiyi artırmamız gerekiyor. Bu programın başında dediğimiz gibi kendini sevme kısmından başlayarak. Sonra çevremize o sevgiyi dağıtma kısmı. Ee, yani örneğin sokak hayvanlarını gördüğümüzde onlara bir sevgiyle yaklaşmak. Çünkü bir beslediğimizde, sokak hayvanlarını beslediğimizde ekstradan bir sevgi durumu artıyor. Sevgi
Ben karmaya da inanıyorum tabii yani o.
tabii.
Tabii yani <laughs> ayağınızı taşa çarptığınızda düşünmeniz lazım nerede hata yaptığınızı.
<laughs> Tabii ki hepsi
Çok inanırım ben.
Evet, doğru.
direkt etken. Sevgiyi öncelikle artırmamız gerekiyor. İkincisi minnet, şükran duygusunu artırmamız gerekiyor. Şükretmemiz gerekiyor. Ee, yaşadığımız hangi durum olursa olsun, belki çok şu an sıkıntılar içerisinde de oluyor olabiliriz. Ama sahip olduğumuz birçok şey var. Yani e, şu an rahat nefes alabilmeyi bile şu süreçte fark ettik. Öneminin ne olduğunu anladık. Onun için şükredeceğimiz şeyleri çıkardığımızda, bunları oluşturduğumuzda evet bunlara sahibim şeklinde bir mutluluk duygusu oluşacak. İçimizde duygular varsa kahkaha atarak da e, otomatikman o enerjiyi dışarı çıkartabiliriz.
Çok teşekkür ederiz biz size.
Ben de çok teşekkür ederim.
Kişisel farkındalık gerçekten önemli. Kendi kişi eğer kendini düzeltmek istiyorsa çabalayarak her şeyi başarabilir. Ben buna inanıyorum. Yani ilk önce dediğiniz gibi kendini sevmek çok mühim bir hikaye.
Evet.
Abartmadan ama yani her şeyin dengesini kurarak tabii.
İşte çok abartısı tabii kibir ve bencilliğe geçiyor zaten.
Kibre döndürmeden. Değil mi? Kibre döndürmeden, evet.
Aynen.
Sadece ben demeye başlıyor. Onu arttırmadan e, kendimizi sevme, o sevginin ne olduğunu öncelikle kendimizde yaşamalıyız ki çevremize o sevgiyi bu şekilde çok daha kolay ve güzel bir şekilde
Evet.
Evet.
verebiliriz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.